Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar, merhabalar sevgili takipçilerim ve kanalımı yeni keşfedenlere. Bugün sizlere tavuk bonfileden mis gibi tavuk baharatıyla, kaju baharatıyla bulanarak mısır unu ve normal una bulayıp yumurta ve sütle çırptığım karışımla leziz o çıtır çıtır dışarıda yazan KFC tavuklarından yapıyorum. O tavukları siz de nar gibi evinizde güzelce kızartabilirsiniz. Çocukların en çok sevdiği o leziz çıtır çıtır tavuklar hazırlanıyor. Pizzaların yanında nefis lezzetli tavuklar. Pizzalarımız da fırında pişiyor. Ve lezzetli çıtır tavuklar da ocakta nar gibi pişene kadar bulayıp pişireceğim. Pizzalarımız da böyle pişiyor sevgili takipçilerim. Bol mısırlı yaptık. Şimdi öncelikle şöyle yumurta ve sütümü çırpıyorum. İlk aşama. İkinci aşama tavuklarıma bu baharatları, kaju baharatı bulamazsanız tavuk harcı baharatı alabilirsiniz. Bunu iyice karıştırıp önce yumurta ve süte çırptığım karışıma bulayıp daha sonra mısır unu ve normal una bulayacağım. Mısır unu ve normal unu. Bu çok lezzetli çıtır tavukları artık dışarıda yemek istemeyeceksiniz. Dışarıdan almak istemeyeceksiniz. Ve böyle sütlü yumurtalı karışıma tüm bulanmış baharatları bulaştırarak tavuklarımı baharatlarıyla bütünleştikten sonra bu karışıma aldım. Şimdi biraz dinlenip mısır unu ve normal beyaz una batırıp kızgın yağda pişireceğim. Dinlenen tavuklarımı mısır ununa, sonra beyaz ununa bulaştırıyorum. Evet, tavuklarımız pişiyor. Nar gibi mısır unu ve normal ununu kullanarak kızaran nefis çıtır tavuklar pişmeye devam ediyor. O dışarıda satılan o meşhur tavukları artık siz de yapabilirsiniz. Bonfile tavuk kullandık. 500 gram. Evet sevgili takipçilerim, mısırlı, bol mısırlı pizzalarımı Pişirdim. Siz de benim gibi önceden pizzalarınızı yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Canınız isteyince yapabilirsiniz. Sevgili takipçilerim, bir de yanına o KFC tavuklarından çıtır çıtır o tavuklardan yaptım. O meşhur tavukları siz de evinizde yapabilirsiniz. Çıtır çıtır mısır unu ve normal una batırarak pişirdiğimiz leziz çıtır tavuklar hazır. Herkes bu lezzeti evinde çocuklarına, sevdiklerine yapabilir. Herkes şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.